Aha da harika bir yer buldum. Turizm iyi güzel hoş da kalabalığın peşine takılmak çok kötü be. Tamam, şurası sanayi bölgesi gibi duruyor. Değil aslında, inşaat var. Ama şurası harika dostum. Bitip tükenmez sigaram. Ciğerim nefessiz kalmış. Her şey yalan olsa bile bu şehri periler sarmış. Her şey yalan olsa bile. İşte şimdi oldu. Hallstatt gerçekten çok güzel bir yer. Çok beğendim. Ama bu kadar eziyete değer miydi bilmiyorum. İyi ki geldim. Gelmedim değil. Hayalini kurduğunuz bir şey varsa aklınıza takılan peşine düşmeniz lazım. Yıllardır gelmek istiyordum. Ki ben buraya Türkiye'den geldim. Sorun bakalım nasıl geldim. <laughs> Ama iyi ki gelmişim. İşte Hallstatt olarak bizlere şu kısmı gösteriyorlar zaten. Hallstatt bu. Şu kayıkçının keyfi yerinde olmalı. O meslek olarak da yapıyor olabilir. Diğer tarafta tekne turları var. 50 dakikasına 15 euro nakit istiyor. Şu taraf yerleşim yerinin geri kalanı.
Ay. Şu köprüden geçmeye kalksam düşer miyim acaba? Ama bu riski göze almadan bilemem ki. Her adımından keyif almayı bilecek insan. Mesela yazın şuradan kayıp suya mı düşüyorlar? Bu müthiş bir şey. Şu çocuklar ne kadar şanslı.
Şu çatlaklardan kaçtığım iyi olmuş gerçekten. Çığlıkları buraya kadar duyuluyor. Hayır, ne kadar gülmüş olabilirsin yani. Eğlen de ne kadar. O değil de. Bu insanlar burada göle girip yüzüyorlar ya. Kıskanmamak elde değil. Adamların sıçrama tahtası bile var. Mevsimde gelsek girer miydik? Belki girerdik, bilmiyorum. Öyle bir kısıtlama yoktur herhalde. Şu an ama şansıma kar yağsaydı bir de böyle beyaz beyaz çekseydim buraları müthiş olurdu be. Şurada yukarıda teleferik var. Yukarı çıkıp manzaraya bakıyorlar herhalde ama ben şahsen tercih etmem bunu. Tekne turu var, ona binmek istiyorum da 2 saat sonra geri dönüşle ilgili problem yaşamak istemiyorum. O yüzden bakacağız.
Meine Damen und Herren, nächste Anlegestelle Hallstatt Zentrum. Ladies and gentlemen, the next stop, Hallstatt Center.